Diyelim ki kilitli bir işiniz var. İşte bu kısmetiniz kilitlenmiş olabilir, bağlanmış olabilir, sağlıkla ilgili aşamadığınız bir konu olabilir, iş kuracaksın bir türlü kuramıyorsun, işte hakkın olan bir şeyi alamıyorsun, davan var bir türlü çözülmüyor, çözülmeyen, bir türlü aşılamayan, bir türlü sonucuna ulaşamadığın bir an var ve bu konuda kısmetsizsin, kısmetsiz olduğuna inanıyorsun. İşte dükkan açıyorsun bir türlü yürümüyor mesela. İşte bir türlü evlenemiyorsun. Bir türlü hani hep böyle yüzüp yüzüp kuyruğuna gelip de yapamadığı işler olur insanların. Orada bir nasibim bağlanmış, benim kısmetim bağlanmış dersin. Eğer senin tekamülünde bunu yaşamak varsa bu gerçekleşir. Bu yapacağımız çalışma o zaman işe yarar. Eğer tekamülünde yoksa zaten Allah senin onu yapmanı istemiyordur. Fakat sen bilinçaltında ya da nazar ederek ya da enerjiyi orada bloke ederek bunu kilitlediysen işte bu çalışma onu açar. Çalışmamız şu. Bildiğin asma kilit. Asma kilidi alıyorsun. Cuma günü ezan saatiyle sela saati arasında, yani cuma selası okunduktan sonra ezan saatine kadar bunu yapabilirsin. Kilidi alıyorsun. 3 kulhuvallah beylem okuyorsun. Ve şöyle niyet ediyorsun. Bu çözülecek olayın neyse iyilikle, kolaylıkla, rahatlıkla, neşeyle, sağlıkla benim için en kolay olacak şekilde bu açılıyor inşallah deyip açıyorsun anahtarını, kilidini ve koyuyorsun kenara. 3 hafta yapacağız bunu. Öteki cumaya kadar bekliyorsun. O kilit açık bekliyor öteki cumaya kadar. Cuma sela vakti gene kapatıyorsun kilidini. Tekrar niyet ediyorsun. Diyorsun ki benim için açılmasını istediğim yol iyilikle, kolaylıkla, sağlıkla, neşeyle benim için en kolay olacak, en hayırlı olacak şekilde açılıyor inşallah deyip Bismillah deyip açıyorsun gene. 3 kulhuvallah beylamını okuyarak. Yine açık bırakıyorsun onu bir hafta. Üçüncü haftaya geldiğimizde gene sela vakti kapatıyorsun. Tekrar niyetini yapıyorsun. İyilikle, kolaylıkla, rahatlıkla, neşeyle, sağlıkla, mutlulukla benim için en hayırlı olacak şekilde açılıyor benim yolum deyip onu açıyorsun. Açık bırakıyorsun. Artık üçüncü haftada oldu amin diyorsun. Oldu Allah'ın izniyle bu amin deyip onu evde açık bir şekilde saklıyorsun. Evinde, yani senin yanında, dükkanında, evinde bir yerde. Sağlam duracağı bir yerde. Bu işin açılıp oluncaya kadar bunu saklıyorsun. İşin oldu, emin oldun. Hani evlenmek için yaptın, evlendin. Ya da işinin olması için yaptın, oldu. Davanın sonuçlanması için oldu diyelim, oldu. Sonucu aldığın anda o kilidi kırıyorsun. Açık şekilde. Kırıp toprağa gömebilirsin, atabilirsin, denize atabilirsin. Ama açık şekilde atıyorsun. Oldu biiznillah.